Merhaba arkadaşlar, ben matematik ve geometri öğretmeni Kaya Mehmet Çelik. Bugün sizlerle kombinasyon kısmına giriş yapacağız. Bugün özellikle konu anlatmak istiyorum. Şu ana kadar permütasyon konusunun iyi oturmuş olmasını dilerim. Çünkü eğer permütasyon konusunu iyi oturtturamadıysak kombinasyonla permütasyon birbirine karışmaya başlayacak bu saatten sonra. Ama ben bu kargaşayı ortadan kaldırmak için yani en azından permütasyon bilen arkadaşlara şöyle kısa bir tekrar yapacağım ve kombinasyondan farkı nedir bundan bahsedeceğim. Ve başlayalım arkadaşlar. Biz daha önce öğrendiğimize göre permütasyon ne demekti? Sıralama demekti. 5 nesnenin sıralanışlarının sayısı nedir diye sorduğumuzda 5 nesne kendi arasında kaç farklı şekilde sıralanabilir sorusuna cevap arıyorduk ve buna biz 5 faktöriyel diyorduk. Hatta 5 nesnenin kendi içerisindeki beşerli sıralanışlarının sayısı demekti bu. O yüzden 5'in 5 faktöriyel yani 5'in 5 faktöriyel 5'li permütasyonu 5, 4, 3, 2, 1 olarak ifade ediliyordu. Pardon arkadaşlar. Hatta 5 nesnenin beşerli sıralanışlarının sayısını biz bu şekilde de gösterebiliyorduk. Birinci sıraya 5 nesne koyabilirim. İkinci sıraya 4 nesne koyabilirim. Üçüncü sıraya 3, 2, 1 nesne şeklinde ifade edip 5 faktöriyel diyebiliyorduk biz buna. Şimdi 5 nesnenin üçerli sıralanışlarının sayısı nedir diye sorulduğunda ise buna 5 nesnenin üçlü sıralanışlarının sayısı yani 5'in üçlü permütasyonu olarak ifade edilir. Biz 5'in üçlü permütasyonu diye ifade etmek yerine 3 tane çizgi çekip bu birinciye 5 nesne, ikinciye 4 nesne, üçüncüye 3 nesne koyabiliriz diyebiliyorduk. Bu da artık işte 5 çarpı 4 çarpı 3'ten 60 farklı şekilde yapılabileceğini söylüyorduk. Şimdi asıl giriş yapacağımız yer ise kombinasyon kısmı yani seçim yapma olayıdır. Bu sefer diyoruz ki arkadaşlar, bu üçüncüyü okuyorum. 5 nesnenin üçerli seçimlerinin sayısı. Şimdi sıralamak ne demekti arkadaşlar? Permütasyon demekti. Permütasyon kelimesinin karşılığı sıralama demekti. Seçim yapma kelimesinin karşılığı ise kombinasyon, combination, kombinasyon yapmadır. Kombinasyon yapmadır. 5 nesnenin üçerli seçimlerinin sayısı. Bunu şöyle düşünebiliriz arkadaşlar. Ben yıllar önce kendime cevap verirken, araştırırken kendi kendime şunu gördüm. Önce dedim 5 nesnenin üçerli sıralanışlarının hepsinin sayısını bulmayı biliyorum. 5'in üçlü kombinasyonunu alırken şunu düşünüyorum kendi içimde. Diyorum ki ben 5 nesnenin üçerli sıralanışlarının sayısını biliyorum. Ne demekti o?
5'in üçlü permütasyon demekti. Ama şimdi üçerli seçim yapacağız. Mesela 3 tane harf A, B, C aldık diyelim. A, B, C'yi seçerken biz permütasyon yaparken A, C, B, daha sonra B, A, C, B, C, A, daha sonra C, A, B, sonra C, B, A gibi bir sürü seçimleri de içinde barındırıyor bu sıralamalar. Yani aslında A, B, C'yi seçmekle A, C, B seçmek ya da B, A, C seçmek arasında hiçbir fark yok. O yüzden biz buradaki A, B, C'leri yani 3 nesneyi seçerken özdeşmiş gibi düşünürüz. Çünkü bunlar arasında fark yok. Hani tekrarlı permütasyonu hatırlayın. Orada ben özdeş nesne dağılımı diye ifade ediyordum bunu. Burada da 3 nesne özdeşmiş gibi düşünürüm. Çünkü kendi arasındaki yer değiştirmelerinin hiçbir anlamı yok. O yüzden 5'in üçlü permütasyonu bölü 3 faktöriyel diye de hesap edebiliyoruz. Umarım bu üçüncü de anlattığım şeyler anlaşılmıştır arkadaşlar. Şimdi geçiyorum ben kombinasyon anlatmaya. Kombinasyon demek seçim yapmak demektir arkadaşlar. Yani n elemanlı bir kümenin R elemanlı alt kümelerinin sayısına biz n'in r'li kombinasyonu diyoruz. Ya da n tane nesneden R tane nesne seçme olayına n'in r'li kombinasyonu diyoruz ve bu şekilde gösteriyoruz. Hepiniz bunları biliyorsunuzdur. Şimdi aşağıda maviyle yazdığım yere geldiğimde x1, x2, x3, bla bla bla, xr, xn'e kadar gitmiş. Yani bu ne demektir? N tane nesne demektir arkadaşlar. N tane nesne. Bunlar içerisinden R tanesini seçmek istiyorum. Yani bu ne demektir? N tane nesnenin R tanesini seçmek istiyorsam eğer ben N'in R'li kombinasyonu demektir. Ve biz bunu hesaplarken ne dedik? N tane nesneden R tane sıralanışlarının sayısını bulurum önce. O sıralamaları yaptıktan sonra o R tanesi özdeşmiş gibi düşünürüm. Yani R faktörüyle bölerim. Tekrarlı permütasyonda yaptığımız gibi. Yani n'in r'li kombinasyonu eşittir diyorum. Bu n tane nesneden n'in r'li sıralanışlarının sayısını bulurum. Sonra r tane nesne özdeşmiş gibi düşündüğüm için r faktöriyele de bölerim. N'in r'li permütasyonu demek N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel demekti. Bunu da r faktöriyele böldüğümüzde birinciyi aynen yazıp ikinciyi taklattırdığımızı düşünün arkadaşlar. N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel diye ifade edilir. Artık kombinasyon formülünü uyguluyorum arkadaşlar. Arkadaşlar bu işin mantığını, yani bu kısmı teorik olarak bilmek isteyenler bilebilir. Kombinasyon formülünü ezberlemek isteyenler de ezberleyebilir. Ama işin mantığı budur bana göre. Şimdi n tane n'in r'li kombinasyonu neymiş arkadaşlar? N faktöriyel bölü n eksi r faktöriyel çarpı r faktöriyel. Yani demek istediğim şu arkadaşlar, bu formüller uzaydan falan gelmiyor. Hani düşünmeye dayalı, sorgulamaya dayalı ortaya çıkartılabilen formüller bunlar. Şimdi devam ediyorum. Şimdi buraya gelene kadar bazı örnekler de yapalım sizinle. Sayfa ekle diyelim. Şimdi n'in sıfırlı kombinasyonu ne demektir arkadaşlar? N'de kısa yollar çıkartacağız az sonra. N'in sıfırlı kombinasyonu n faktöriyel bölü n eksi 0 faktöriyel çarpı 0 faktöriyel olarak hesaplanır. N faktöriyel şurası n faktöriyel yapar. Ben göstereyim yine de. 0 faktöriyel de 1 olduğu için sonuç 1'dir. N'in birli kombinasyonu, yani 1 n'in sıfırlı kombinasyonu demek direkt 1 demektir. Mesela 10'un sıfırlı kombinasyonu nedir? 1'dir. 2023'ün sıfırlı kombinasyonu nedir? 1'dir. Bu şekilde kullanabilirsiniz. N'in birli kombinasyonu ne demektir? N faktöriyel bölü n eksi 1 faktöriyel çarpı 1 faktöriyel olarak ifade edilir. N'i n eksi 1 faktöriyele kadar açarsak eğer n eksi 1 faktöriyeller birbirini götürür ve tamamen n kalır. Allah Allah, demek ki n'in birlik kombinasyonu da 1 eşittir. Mesela örnek 1938'in birlik kombinasyonu nedir? Direkt 1938 diyebilirim. 9'un birli kombinasyonu nedir? Direkt 9'dur diyebilirim. Hiçbir sakıncası yok. N'in ikili kombinasyonuna geldiğimizde ise n faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. Şu az önce çıkarttığım formülü kullanıyorum. Şimdi bunun üzerine de bazı kısa yollar çıkarmaya çalışacağız. N'den n eksi 2'ye kadar açarsam n çarpı n eksi 1 çarpı n eksi 2 faktöriyel bölü n eksi 2 faktöriyel çarpı 2 faktöriyel. N eksi 2 faktöriyeller birbirini götürdüğünde n çarpı n eksi 1 bölü 2 kalacaktır. Arkadaşlar n'in ikili kombinasyonda ne demekmiş? 2 geri ve 2'ye böl ya da 2 faktöriyele böl demekmiş. Mesela 15'in ikili kombinasyonu nedir? 15 çarpı 14 bölü 2 faktöriyel demekmiş. Mesela 7'nin ikili kombinasyonu ne demekmiş? 7 faktöriyel bölü 7 çarpı 6, ay pardon özür dilerim. 7'den 2 tane geriye gidiyorum. 7 çarpı 6 bölü 2 faktöriyel demekmiş. Son olarak n'in üçlü kombinasyonunu çıkardıktan sonra formül uygulamaya başlayacağım. N'in üçlü kombinasyonu eşittir n'den n faktöriyel bölü n eksi 3 faktöriyel çarpı 3 faktöriyel oluyor. Dikkat edin. N'i n eksi 3'e kadar açıp direkt yazıyorum. N, n eksi 1 ve n eksi 2, n eksi 3 faktöriyelleri sadeleştirdim kafadan ve 3 faktöriyel. Demek ki arkadaşlar n'in üçlü kombinasyonu demek 3 geri bölü 3 faktöriyel. Kısa yoldan n'in dörtlü kombinasyonu nedir? Artık anladığınızı düşünür gibiyim. Yani n'in dörtlü kombinasyonu demek n'den 4 tane geri yaparsınız. N, n eksi 1, n eksi 2 çarpı n eksi 3 ve evet 4 faktöriyele de bölersiniz. İşte olay bundan ibaret. Bunlara binaen bir iki tane daha örneğimizi yapalım. Mesela 7'nin üçlü kombinasyonu nedir? 7'den 3 geri yaparsınız. 7, 6, 5 bölü 3 faktöriyele bölersiniz. Olay bu. 10'un ikili pardon, 10'un dörtlüsünü alalım. 10'un dörtlü kombinasyonu nedir diye sorulduğunda 10'dan 4 tane geriye açarsınız. 19, 8, 7 bölü 4 faktörüyle de bölersiniz. Bundan gerisi tamamen sizin sadeleştirme yeteneğinize kalmış şeyler. Ve kombinasyon bu arkadaşlar. Hesap yaparken de bunları kullanacağız. Şöyle bir bakabilir miyim? Şimdi arkadaşlar buraya döndüğümde burada şunu da söylemek istiyorum hemen. Artık ikinci aşamada burayı iyi dinleyelim. Bir geçişler yapacağım sizinle. Bunları siliyorum artık. Permütasyonla kombinasyon arasındaki geçişi anladığınızı düşünüyorum. Arkadaşlar n tane nesneden R tane seçme olayı nedir? N tane nesneden R tanesini seçtiğimde geriye n eksi R tane eleman kalır. Bu n R tane seçme, bu da n eksi R tane seçmeme olayını düşünelim. Şimdi arkadaşlar burada şunu soracağım. N tane nesneden R tane seçme olayıyla geriye kalan n eksi R tane elemanı seçmeme olayı birbirinin aynısı mıdır? Değil midir? Bunu bir düşünün bakalım. Yani elinizde, önünüzde 5 tane kalem var. 5 kalemden 2 tane seçme olayı ile 3 tane seçmeme olayı.
Evet lan, ikisi de aynı şey. Ha 5 kalemden 2 tane seçmişim. Ha ya da 5 kalemden 3 tane seçmemişim. Seçmediklerimi aldım, çöpe attım, geriye kaldı bana yine 2 tane kalem. O zaman diyorum ki n tane nesneden R tane seçme olayıyla geriye kalan n eksi R tane seçmeme olayı tamamen birbirinin aynısıdır. Yani n'in r'li kombinasyonu ile n'in n eksi r'li kombinasyonu birbirine eşittir. Mesela 10 tane nesneden 2 tane nesne seçme olayıyla geriye kalan 8 tane nesne seçmeme olayı tamamen cebirsel olarak aynı şeyi ifade eder. Yani matematiksel karşılığı tamamen aynıdır. Anlam olarak bile aynıdır. Mesela 5'in dörtlü kombinasyonunu hesaplarken 5'ten 4 tane geriye gitmek yerine 5'in dörtlü kombinasyonu 5'in birli kombinasyonuna eşittir diyebilirsiniz. Mesela 12'nin 11'li kombinasyonu nedir? Of, 12'den 11 tane geriye bölüp gidip 11 faktöriyele mi böleceğim? Tabii ki de hayır. 12'den 11 çıkart 1. 12'nin birli kombinasyonu eşittir? O da 12'ye eşittir diyebilirsiniz. Arkadaşlar bunu da ihmal etmeyelim lütfen. Şimdi arka sayfaya geldiğimde şuradaki örnekler üzerinden göstereceğim bir de. Demek ki burada bu işlemler devam ederken n'in n-1'li kombinasyonu nedir? N'den n-1'i çıkartırsanız n'in birli kombinasyonu ne eşit olur? O da n'dir diyebilirsiniz. Demek ki n'in n-1'li kombinasyonu n'dir. Aynı şekilde n'in n'li kombinasyonu n'den n çıkartırsınız. Yani n tane nesne seçme olayıyla 0 tane nesne seçmem olayı. Yani hepsini seçiyoruz. Aynı şeydir. N'in sıfırlı kombinasyonu da az önce zaten 1 olarak burada yukarıda göstermiştik. Yani 15'in 13'lü kombinasyonu demek. Yani 15 kişi var. Hatta şöyle diyelim. Biz sınıfımızda 15 tane erkek arkadaşız arkadaşlar. Dur bakalım. 6, 6, 12. Bizim sınıfımızda 15 tane erkek var. Ve biz futbol ya da futbol maçı yapmak istiyoruz ya da voleybol maçı yapalım. 15 kişiyle futbol maçı yapmak istiyoruz ama futbol maçı ya da voleybol maçı 6'şer kişilik, pardon futbol yanlış oldu. 15 kişilik bir sınıftan biz voleybol maçı yapmak istiyoruz. Voleybol maçı yapmak için de 6'şer kişilik 2 tane gruba ihtiyacım var. Fazlası olmaz. Yani 6 6 12 kişi seçeceğiz. 15 kişiden 12 kişiyi kaç farklı şekilde seçebilirim? Sorusunun cevabı 15'in 12'li kombinasyonudur.
15'ten 12'yi çıkartırsınız ve 15'in üçlü kombinasyonuna eşittir bu da. 15'in üçlü kombinasyonunu hesaplarken 3 geri yaparsanız 15, 14, 13 bölü 3 faktöriyele de bölersiniz. 3 faktöriyel demek 3 çarpı 2 demektir. 15'i 3'e böldüm 5 kere. 14'ü 2'ye böldüm 7 kere var. 5 çarpı 13 70, 91. 5 çarpı 91 de 455 yapar. 455 farklı şekilde biz bu grupları oluşturabiliriz demek arkadaşlar. Artık kombinasyonun temel mantığı oturmuştur ve bundan sonra soru çözümleri yapılabilir. Oturtturmak amacıyla şu bir iki örneğimizi de yapalım. Bir iki tane örneğimiz var sadece. Şimdi n'in n-1'li kombinasyonu demek n'den n-1'i çıkartırım, geriye 1 kalır. N'in birli kombinasyonu demekle aynı şeydir. 2n'den 2n'i çıkartırım. Burada 0 kalır. 2n'in sıfırlı kombinasyonu demektir. Eşittir. 10'un 8'li kombinasyonu geriye kalan 2, 10'un 9'lusu da 1 eşittir. Yani 10'un ikili kombinasyonu artı 10'un birli kombinasyonu diye ifade ediyorum. N'in birli kombinasyonu n'de sıfırlı kombinasyonlar 1'e eşitti. Onun ikilisi 2 geri 2 faktöriyel diyorduk. 19 bölü 2 faktöriyel artı 10. 90 bölü 2'den 45, 50, 10 da 55, 1 çıkartırsam 54 kalır diyorum arkadaşlar. Şimdi bir sonraki soruya geçiyorum. Az önce söylediğimiz gibi n'in r'li kombinasyonu n'in p'li kombinasyonuna eşitse ne demiştik? Bunların toplamı n'e eşit olabilir. Yani şu n'in r'li kombinasyonu ile n'in n eksi r'li kombinasyonu birbirine eşit. Yani şu ikisinin toplamı bunu vermek zorundaydı. Aynısını formüle ederek yazıyoruz. O zaman n'in r'li kombinasyonu ile n'in p'li kombinasyonu birbirine eşitse iki durum vardır. Ya r ile p'nin toplamı n'i verir ya da r ile p birbirine eşittir diyebilirsiniz. Yazılıda belki bir ihtimal karşımıza çıkacak gibi bir soru tipi. Bu ifadede 9'un n artı 3'lü kombinasyonu ile 9'un 2n eksi 3'lü kombinasyonları birbirine eşit olduğuna göre n'nin alabileceği birbirinden farklı değerler toplamı kaçtır diye sorulmuş. Demek ki hemen diyorum ki arkadaşlar burada ya n artı 3'ümüz 2n eksi 3'e eşittir. N artı 3'ümüz, soldakini sola yazmak istedim. 2n eksi 3'e eşittir veya n artı 3 ile 2n eksi 3'ün toplamı 9'a eşittir. Buradan n eşittir birincisinden 6 gelir. İkincisinden de 3n eşittir 9'dan n değeri burada 3 diye bulunur. Size n değerlerinin toplamını soruyordu. Toplayabilirsiniz. Bu kadar. Son hatırlatmam gereken bir şey, bir bilgi daha var. O da burası. Arkadaşlar daha önce küme kavramını işlemiştiniz 9. sınıfta. Belki orada anlatılmıştır. Şimdi hızlıca tekrar edeceğim sadece ben. N'in N elemanlı bir kümenin alt küme sayısını nasıl buluyorsunuz? Öncelikle onu sorayım. Mesela 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nedir? Ya da 3 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı nedir? Bunları söyleyeyim. 3 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı 2 üzeri 3'tü. 5 elemanlı bir alt kümenin 5 elemanlı bir kümenin alt küme sayısı ise 2 üzeri 5 olarak hesaplanıyordu. Şimdi bunları çıkarmanın da bir mantığı var. Hepsinin ufak ufak ispatları var. O kadar güzel, lezzetli ispatlar ki aslında bunlar. Yani şu zamana kadar bunları neden ezberlediğine insan şaşıyor gördükçe. Ben hızlıca söyledim. N elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısı 2 üzeri n ile hesaplanır. N elemanlı bir kümenin tüm alt kümelerinin sayısıdır. Bir elemanlı, hatta 0 elemanlı, 1 elemanlı, 2 elemanlı, 3 elemanlı, bıdı bıdı n elemanlı bütün alt kümelerini topladığınızda 2 üzeri n'i verir. Yani anlamı şudur arkadaşlar. N elemanlı bir kümenin 0 elemanlı alt kümelerinin sayısı, 1 elemanlı alt kümelerinin sayısı, 2 elemanlı alt kümelerinin sayısını hepsini topladığınızda n'in n'li n elemanlı bir kümenin n elemanlı alt küme sayısı. Bunların hepsini topladığınızda size tüm alt kümelerinin sayısını verecektir. Yani olay şu, n'in mesela 5 elemanlı bir küme olsun. 5'in sıfırlısı, 5'in birlisi, yani 5 elemanlı bir kümenin 1 elemanlı alt kümelerinin sayısı demektir. 5'in ikilisi, böyle geniş vaktim olsa yüz yüze size bunları anlatmak nasip olsa, sorgulatmak nasip olsa 1, 2, 3, 5'in dörtlüsü ve 5'in beşlisi. Bunların hepsinin toplamı. 5 elemanlı bir kümenin bütün alt kümelerini yazdığımız için bunun sonucu 2 üzeri 5'tir. Mesela kaç yapar? 32. Burada şunu söylemek istiyorum mesela. 32 elemanlı bir alt kümesi var. Yani 5 elemanlı bir kümenin 32 tane alt kümesi var. Bunlardan yarısı tek elemanlıdır. Tek elemana sahiptir. Mesela 1 elemanlı, 3 elemanlı ve 5 elemanlı olanlar. Mesela 5'in birlisi, 1 elemanlı alt küme sayısı, 3 elemanlı alt küme sayısı ve 5 elemanlı alt kümelerinin sayısı. 5'in sıfırlısı, 5'in ikilisi ve 5'in dörtlüsünü düşünelim. Şimdi 32 tane alt kümenin yarısında tek sayıda eleman vardır. Diğer yarısında da çift sayıda eleman vardır. Yani 5'in tek elemanlı alt kümelerinin sayısı sorulduğunda burada 2 üzeri 5 bölü 2 diyebilirsiniz. Çünkü yarısında tek eleman, yarısında da çift eleman vardır. Mesela 5 elemanlı bir kümenin çift sayıdaki elemanlarının sayısı demektir bu aşağıdaki de. 2 üzeri 5, yani 5 elemanlı kümenin 2 üzeri 5 tane alt kümesi vardır. Bunun yarısı da çift elemana sahiptir diyebilirsiniz. Şimdi buradaki örneğimize bakıyorum.
Şimdi bu yukarıdaki 12'nin sıfırlısı, birlisi, 12'nin ikilisi. Burada dikkat edin, bir şey eksik arkadaşlar. 12'nin 11'lisi var ama 12'nin 12'lisi yok. Demek ki bu 2 üzeri 12'dir. 0, 1, 2, 3. Ama 12'nin 12'lisi 1 yaptığı için bu 1'i çıkartırım. Tamamından 12'nin 12'lisini çıkarttım. Aşağıdakinde ise 6'nın birlisi 2, 3, 4, 5, 6 diye gitmiş. 6'nın sıfırlısı yok. 6'nın sıfırlısı da 1. Var olsaydı 2 üzeri 6 diye hesaplanırdı. Ama 1'i çıkartıyorum. 2 üzeri 12 eksi 1 bölü 2 üzeri 6 eksi 1. Burada 2 kare farkı yaparak sadeleştirebiliriz. 2 üzeri 12, 2 üzeri 6'nın karesidir. 2 üzeri 6 artı 1 çarpı 2 üzeri 6 eksi 1 diye yazarım. 2 üzeri 6 eksi 1'ler birbirini götürdüğünde cevabımız 2 üzeri 6 artı 1, yani 2'nin 6. kuvveti 64 artı 1'den 65 farklı şekilde bu seçimi gerçekleştirebiliriz. Şimdi buradaki son özet, yani konu özeti yapıyorum şu an. Hepsiyle ilgili detaylı bilgiler vermeye çalıştım. Umarım anlaşılmıştır ve son sorumuz burası da bizim. Şimdi n'in birlisi, n'in ikilisi, n'in n'lisine kadar gitmiş. Dikkat ederseniz n'in sıfırlısı yok. Yani 1 yok. O zaman bu şuranın tamamının toplamı n'in sıfırlısı olsaydı 2 üzeri n olurdu. Ama n'in sıfırlısı o 1'i çıkartınca 255 olmuş. 1'i sağ tarafa attığımızda 2 üzeri n eşittir 256 diye bulunur. 256 2'nin kaçıncı kuvvetidir? 8. kuvvetidir. N buradan 8 gelir. N 8'dir. Sorduğu şey ise dikkat ederseniz 8'i yerine yazdığımızda 8'den 3 çıkarttım 5. 5'in ikili kombinasyonu demekmiş. Bunu soruyor bana. 5'in ikili kombinasyonunu herkes öğrendi artık. Yani 5'ten 2 geri yapıyorum. 2 faktöriyele de bölüyorum. 20 bölü 2'den burası da 10 diye hesaplanmış olur. Bakalım başka hatırlatma olarak ayarladığım soru tipleri kalmış mı? Arkadaşlar KMÇ Matematik size sevgiler sunar ve sınavlarınızda başarılar dilerim. Bir özet yaptım. Karekök'ün soru bankasını çözmeye devam edeceğim ilk fırsatta. Görüşürüz. Takip etmeyi, abone olmayı unutmayın. Arkadaşlarınıza önerirseniz sevinirim arkadaşlar. Bay bay.